Kaymakam Bey, komutan istemiş sizi görsün.
Al içeri.
Buyurun.
Komutan Bey. Umarım iyi haberlerle geldiniz buraya Komutan Bey. Sütçü Ramiz'in kızını vuran şahsı yakalayıp yakalamadığınızı soruyorum.
Efendim, biz her yeri aramamıza rağmen maalesef.
Demek maalesef Cezmi. Oysa Tıbbiyeli Mustafa'yı yakalamak için gösterdiğiniz gayretin onda birini bu iş için harcasaydınız...
Fakat kaymakam bey.
Size üç gün veriyorum Cezmi. Ve son kez uyarıyorum. Bu süre içinde yakalayamazsanız üniformanıza veda edersiniz.
Cabbar Efendi geldi.
Alın içeri.
Buyurun.
<clears throat> Ee, şeyi merak ettim de onun için geldim bir kaymakamım.
Neyi merak ettiniz Cabbar Efendi?
Ee, dün ikimiz arasında özel bir mevzu var idi onunla ilgili.
Efendim?
Şey diye, e, bu Namık ile ilgili bir gelişme var mıdır acaba?
Dün konuşmuştuk.
Haklısınız da hani dünden bugüne kadar belki...
Tahkikat yaptırıyorum demiştim ya Cabbar Efendi. Bu işler öyle hemencecik olmaz. Vakit lazım.
An, anlayayım efendim, anlayayım.
Kimseye bir şey söylemediniz değil mi?
Hayır, hayır, hayır.
Cezmi komutana?
Yok, katiyen.
Güzel.
E, şimdi vaktinizi alayım ama e, bir sualim daha olacak kaymakamım.
Buyurun.
Şimdi bu Namık'ın eğer aranan tıbbiyeli olduğu tespit edilir ise e, bu sütçü Ramiz de ceza görür değil mi? Çünkü bilirsiniz evinde saklı.
Hmm. Önce bir ispat edilsin Cabbar Efendi. Sonra gereken neyse yapılır.
E tabii siz daha iyi bilirsiniz kaymakamım.
Cabbar Efendi.
Oo, Cezmi komutan, selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hayrola Cabbar Efendi? Bir mevzu mu var?
Yok, bir şey yoktur.
Kaymakamdan çıktın ya, ne sebeple onu sorarım.
Aa, onu sorarsın. Önemli değil, öyle kaymakam ile aramızda.
Ee, kaymakamla aranızda ne?
Canım önemli değil dedim. Kaymakam ile aramızda özel bir mevzu.
Allah Allah. Peki şimdi nereye gidersin?
Nere olacak, dükkana giderim.
Peki, ben de seninle geleyim. Çarşıda bir işim var da.
Oldu, hadi gidelim gel.
Bekleriz efendim. Sizi de bekleriz. E, kollarınızı kaldırın tabüle. Çok güzel.
Ah. Terzi Hasan değil midir o? Ne yapar öyle benim dükkanımın önünde be?
Hayda.
Haydi yarın tecrübeye bekleyin. Haydi güle güle, güle güle. Selametle.
Ne oluyor be? Sana diyeyim. Sokak terzisi misin nesin, ne işin var dükkanımın önünde Hasan Efendi, hadi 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 hadi.
Kızı alamadı ya hırsından kuduri.
Sana diyeyim Terzi Hasan, topla pılını pırtını çek git dükkanımın önünden hadi.
Allah'ım tepem atı, tepem atı, tepem atı.
Bir şey yapsan ya komutan. Baksana adam oturmuş dükkanın önünde, ne yapayım burada?
Ya sana ne Cabbar Efendi? Dükkan senin idi çıkardın. Sokakta mı senindir? Sokaka ne karışırsın?
Ben karışırım Terzi Hasan. Böyle saçmalık olmaz. Deli misin nesin? Topla tezgahını hadi.
Toplamayayım kardeşim.
Anlaşıldı. Sen nezareti özledin öyle mi? Tepemin tasını attırma. Topla dedik.
Ya çalışayım, ekmek paramı kazanayım. Kime ne zararım var?
Yeter ulan. Tamam.
Ya ne yapıyorsun kardeşim? Dükkanımı dağıtırsın.
Hasan! Hasan! Hasan!
İşte sütçü de geldi.
Ne oluyor burada?
Sana hesap mı vereceğim sütçü efendi? Yasa var. Burada çalışamaz bu terzi.
Niçin?
Topla tezgahını hadi.
Niçin çalışamaz be? Bu çalmayın. Çalışıyor. Sonra fukaralık ayıp değil, tembellik ayıp.
Komutan çalışamaz dedi, duydun. Hem sen ne karışıyorsun Ramiz Efendi?
Sen ne karışırsın Cabbar Efendi? Üç kuruşluk boğazıma mı göz dikiyorsun sen benim? Boğazıma mı göz dikiyorsun sen benim?
Hasan, dur derim. Hasan dur derim. Dur derim. Zamanı gelecek. Her şeyin hesabını verecekler. Hepsi.
Hesabını verecekmiş. Kaymakama güvenirsin sütçü efendi. Ama fazla güvenme. Fazla güvenme bence. Suyun ısındı senin. Ayağını denk al.
Sen de dibini çıkardın komutan. Elinden geleni ardına koma.
Niçin onları içeri atmadı komutan? Düpedüz sana saldırdı o terzi Hasan ile Sütçü Ramiz.
Bir işe yaramazdı da ondan.
Ne demek bir işe yaramaz idi?
Ben atsam kaymakam çıkarırdı.
Neye çıkaracakmış ki? Resmen devletin askerinin üstüne yürüdü o ikisi.
Saçma sapan konuşma Cabbar Efendi. Ramiz Efendi ile su sızmaz kaymakam beyin arasında, bilmez misin?
Öyle midir?
Öyle ya.
Hı.
Kaymakam hep korur durur Sütçü Efendi. Artık sevdiğinden mi yapar? Yoksa bir çıkarı mı var bu işte?
Yok canım, koskoca kaymakamın ne çıkar olacak bu fakir Sütçü Ramiz Efendi'den.
Tıbbiyeli kaçak olayını söylediydim ya sana.
Evet, söyledim.
Ben bir zamandır hep şüphelenir dururdum bu Ramiz'in yeğeninden. Birdenbire geldi. Nereden geldiği belli değil. Hali tavrı bir tuhaf. Agup Efendi der, ben gördüm. Baytar Efendi'nin hayatını kurtarırken. Ama ve lakin...
Ama ve lakin...
Ama ve lakin her seferinde kaymakam bey çıkar karşıma. İstemez Sütçü Efendi'ye bir zarar gelsin. Ya da daha da fena bir şey geliyor aklıma.
Neymiş daha fenası?
Kaymakam da bu işin içinde.
Allah! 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 Allah!
Ne oluyorsunuz Cabbar Efendi?
Ne ettim ben akılsız başıma, akılsız başım?
Bir saattir dövünüp durursun be adam, söylesene ne oldu?
Şimdi ne zaman ki vahide vuruldu sen bana sormuş idin Namık'ı.
Evet.
Hı, ben de sana dedim bilmeyeyim.
Evet.
Hı, lakin ben de şüphelenirim o çocuğun tıbbiyeli olduğundan. Geldim sana söyleyeyim ama seni bulamadım. Ben de çıktım kızan kaymakamın yanına.
İyi halt etmişsin Cabbar Efendi.
Canım ben nereden bileyim işlerin bu kadar karışık olduğunu?
Peki kaymakam ne dedi?
Tahkikat yaptıracağım dedi. Emin oluncaya kadar bu işten Cezmi komutana bahsetmesin. Hatta hiç kimseye bahsetmeyesin dedi.
Biliyordum bre. Biliyordum. Tam da düşündüğüm gibi.
Ha, yani şimdi kızan kaymakam hem Ramiz'i hem de Namık İsti'yi korusun öyle mi?
Şükür. Hele şükür kafam bastı Cabbar Efendi.
Ee, yani bu durumda şimdi Sütçü Ramiz yakayı sıyırayım mı burada?
Sen hiç merak etme Cabbar Efendi. Onların suyu kaynadı çoktan.
Selametine.
İstanbul'dan bir haber var mı?
Az önce geldi komutanım. Ben de size müjdeyi verecektim.
Tıbbiyeli Mustafa olduğundan şüphelendiğiniz kişinin teşhisi için görevlendirilen yetkili yarın sabah Makedonya Pürsiçan nahiyesine ulaşacaktır. Gerekli tedbiri alınız. Bu telgraftan Kaymakam Bey'in haberi olmadı değil mi?
Hayır efendim. Emrettiğiniz gibi gizli tutuldu.
Şimdi yandın işte Tıbbiyeli Mustafa.